Bursa Büyükşehir Belediyesi ile Japonya Uluslararası İşbirliği Ajansı tarafından yürütülen Deprem Riski Yönetimi ve Ulaşım Altyapısının Güçlendirilmesi Projesi kapsamında Merinos Atatürk Kongre Kültür Merkezi Orhan Gazi Salonu'nda koordinasyon toplantısı düzenlendi. Gemlik Belediye Başkanı Şükrü Deviren, Bursa'nın yüksek deprem riski taşıdığına dikkat çekerek çalışmanın önemine vurgu yaptı. AFAD İl Müdürü Mehmet Buldan, afet risklerinin azaltılmasına yönelik hazırlanan İl Afet Risk Planı'ndan bahsetti. Bursa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Doçent Doktor Ergül Halisçelik ise projenin şehrin direncini arttıracağını belirterek geçmişte yaşanan koordinasyon eksikliklerine dikkat çekti. Toplantı, Japon ve Türk uzmanların deprem riskleri ve alınabilecek önlemlerle ilgili sunumlarıyla devam etti.
Konuşmasını yapmak üzere Gemlik Belediye Başkanı Sayın Şükrü Deviren'i alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Sayın Genel Sekreterim, kıymetli hazırım, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum öncelikle. Bugün çok önemli bir gün. Çünkü problemleri çözebilmek için öncelikle problemlerin içerisindeki risklerin iyi analiz edilmesi, bu konuda iyi bir plan ortaya çıkması açısından da son derece önemli. Dolayısıyla bugün burada Bursa Büyükşehir Belediye'mizin önderliğinde gerçekleştirilecek olan deprem riskleriyle ilgili Gemlik'te büyük bir tehdit altında. Bu anlamda biz de kendi üzerimize düşen buradaki yapılması gereken teknik konuların ve aslında kurumlar arası iletişimin nasıl yapılması gerektiğiyle ilgili bir yol haritası çizerek Gemlik'i daha güvenli, daha dirençli bir kent haline getirmek için elimizden geleni yapacağız. Katılımınızdan dolayı burada katkı sunacak herkese çok çok teşekkür ediyorum. Özellikle Japonya'dan buraya gelen bütün dostlarımıza, ki bizim de bir Japon kardeş şehrimiz var. Bizim Gemlik'imize benzeyen Nanao şehri. Dolayısıyla biz de buradan yine hem Japon misafirlerimize hem de sizlere çok çok teşekkür ederek bu çalışmanın bütün Bursa'mıza, Türkiye'mize örnek olmasını, hayırlı olmasını temenni ediyorum. Teşekkür ederim.
AFAD İl Müdürü Sayın Mehmet Buldan'ı alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Buyurun.
Sayın Genel Sekreterim, değerli Hazırım, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, e, malumunuz ülkemiz bulunduğu konum itibarıyla her an her türlü afete maruz kalabilecek durumda. Bunun için de ülkemiz yıllar boyu bu konuda gerekli politikaları geliştirme noktasında çalışmalarını sürdürüyor. iki bin dokuz yılı itibariyle de yine bu konuyla ilgili çalışan kurumların koordinasyonunu sağlaması ve politikaların geliştirilmesi yönünde Afet ve Acil Yönetim Başkanlığı kuruldu.
Bu süreç dahilinde de yine öncesi kriz yönetimi anlayışından artık bütünleşik afet yönetim anlayışına evrilen bir çalışma içerisine geçildi. Bütünleşik afet yönetimi dediğimiz afet öncesi hazırlıklar, planlamalar, afet sırasında yapılması gerekenler ve sonrasındaki iyileştirme çalışmaları. Bizim temennimiz iyileştirmeye gerek kalmadan riski azaltmış, afet önleyici planlarını ortaya koymuş, bu yolda dayanıklı şehirler oluşturmuş ve bu noktada kentleşmeyi de bu doğrultuda yapmış bir ülke olma. Ve bu çabamız içerisinde de bütün ülkemizdeki kurum ve kuruluşlar bu noktadaki afet risklerini azaltıcı çalışmaları sürdürmekte. Bugün de burada bu güzel bir birlikteliği yine Japon deneyimlerle beraber, Japonya'daki dostlarımızın deneyimlerle ortaya konuyor. Bu, biz e, bunu bu şekilde müşahede ettiğimiz için de çok e, memnunuz ve teşekkür ediyoruz bu konuda da. Hem belediyemizin ana çözüm ortaklığında, diğer paydaş kurum ve kuruluşların desteğiyle bu çalışma inşallah Bursa e, ilimizin dirençli bir şehir olma yolundaki yol haritasına da destek olacak. Bu bağlamda e, biz AFAD olarak yine bölgemizdeki bölge müdürlükleri, kurum, kuruluşlar, paydaşlarla beraber iki bin yirmi yılı itibariyle de Sendai Sözleşmesi kapsamında e, bu bütünleşik afet e, yönetim anlayışının ilk ayağı olan TARAP, Türkiye Afet Risklerini Azaltma Planı çerçevesinde İl Afet Risk Azaltma Planı'nı hazırlamıştık. Bu plan içerisinde canlı bir plandır bu. yüz yirmi beş eylem içermekte. Aslında bu çalışmalardan bir ayağı da budur. Biz e, bu noktada e, bütün anlayışı ve zihniyetin bu noktaya doğru, ya, yani iyileştirmeden önce ve sırasında müdahaleden önce e, risk azaltmanın önemli olduğunu artık tamamen e, bu noktadaki çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Tabii müdahale noktasında da e, geçen yıl sekiz olan akredite ekibimiz bu sene yirmi altıya çıktı. AFAD olarak bu noktada da hem eğitim bilinçlendirme noktaları hem de müdahale noktasında da ciddi potansiyeli de bir şekilde e, sistem içerisinde dahil ederek Bursa'mızı hem afet öncesi hem afetlere müdahale noktasında da ciddi bir şekilde hazırlık noktasında da çalışmaları sürdürüyoruz. Ben bu e, projenin de Bursa'mıza, ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Konuşmasını yapmak üzere JICA Türkiye Ofisi Kıdemli Temsilcisi Sayın Susaku Kawai'yi kürsüye davet ediyorum. Here you are, Mister Kawai.
Günaydın.
Uh, I'm new to the J C C of this project, so I'd like to introduce myself first. I'm Shusaku Kawai, Senior Representative, Deputy Chief of JICA, Turkey. I was just assigned to Turkey last December, so I'm new to Turkey, and I'm still in the learning process of Turkish, so please allow me to deliver a speech in English. And through this collaboration, we identified numerous risks and challenges related to disaster preparedness, particularly concerning earthquakes.
Konuşmasını yapmak üzere Bursa Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Doçent Doktor Sayın Ergül Halisçelik'i alkışlarınızla kürsüye davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın Gemlik Belediye Başkanım, AFAD İl Müdürüm, Japonya'dan ve Türkiye'den gelen JICA'nın değerli temsilcileri, akademik kurulların değerli temsilcileri, yöneticileri, değerli çalışma arkadaşlarım, değerli basın mensupları, öncelikle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz. Tabii bu açılış konuşmasını başkanımız yapacaktı ama küçük bir rahatsızlığı nedeniyle aramızda değil ama e, bu projede şehrimizin, bölgemizin dirençini artıracak proje çalışan, buraya katkı sağlayan herkese de sevgileri, saygılarını gönderdi. Bölgemiz için, şehrimiz için aslında çok önemli bir gün, çok önemli bir proje. Sadece bugünü değil, aslında geleceği de etkileyen bir proje. Bursa deprem riskinin azaltılması ve önlenmesi projesi. Nasıl dün alamadığımız ya da yanlış aldığımız her karar bugün etkiliyorsa, bugün de alamadığımız ya da geciktirdiğimiz her karar hem bugünü hem de geleceği etkileyecek. Ve bölgemiz maalesef de önemli risk taşıyor. Japon JICA, Japon Uluslararası İşbirliği Ajansı'yla bu proje, bu teknik işbirliği anlaşması aslında iki bin yirmi birde başlıyor. iki bin yirmi ikideki yasa anlaşma ve iki bin yirmi üç Mart ile itibariyle de uygulama şansı yakaladığımız bir proje. Ve bu projenin de uygulama süresi kırk iki ay. Yani biz bu projenin iki bin yirmi altı Ağustos'unda tamamlamasını bekliyoruz. Bugün Japon heyetimiz hem buradan sahadan gelenler hem de Japonya'daki uzmanlarımız bugüne kadarki bulgularını bizlerle paylaşacaklar. Aslında projenin temelde üç tane çıktısı var. Bugün birinci çıktının üç alt bileşeninden sanırım sunumlar yapılacak. İlk alt, e, birinci çıktımız deprem riskinin, bina riskinin ve altyapı ve e, kamu binalarındaki riskin değerlendirilmesi. Bu birinci çıktı. Sanırım bugünkü paylaşımlar bunun üzerinde. Buradan yola çıkarak ikinci çıktığımız ise beklentimiz kentsel dirençlik planının hazırlanması.
Ve kentsel üçüncü çıktımız, aslında her bir çıktı diğer çıktının da girdisi oluyor. İkinci çıktımız olan kentsel dirençlik, hep birlikte hazırlayacağımız bu kentsel dirençlik planımız makro, mikro anlamda üst ölçekli, alt ölçekli planlara da bir veri teşkil edecek. Ama en kötüsünde hazırlıklı olalım, saygılarımı sunuyorum.
Değerli konuklarımız, toplantımızın sunum bölümüne geçiyoruz. İlk sunumu yapmak üzere Bursa Büyükşehir Belediyesi Deprem ve Zemin İnceleme Şube Müdürü Sayın Duygu Yılmaz'ı sahneye davet ediyorum. Buyurun efendim.
Sayın Genel Sekreterim, değerli bürokratlarımız ve değerli protokol üyelerimiz. Sizlere ortak koordinasyon toplantısının amacı, projenin ana hatları ve projenin takviminden bahsetmek istiyorum. Ortak koordinasyon toplantısının amacı, proje ilerleyişini ve sonuçlarının gözden geçirilerek başlıca problemleri görüşmek ve çözüm bulmak üzerinedir. Projemiz iki bin yirmi üç yılı Mart ayında başlamıştır ve iki bin yirmi altı yılı Ağustos ayında bitmesi planlanmaktadır. Projemizin hedefi, kentsel dirençlilik planında belirlenen önlemler doğrultusunda Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin kentsel dirençliliğinin teşvik edilmesidir. Belediye meclisinde açıklanarak ilgili birimler ve kurumlarla paylaşılması önem arz etmektedir. Projemiz üç ana çıktıdan oluşmaktadır. Birinci çıktıda deprem tehlike, bina risk analizi ile altyapı ve kamu binaları risk analizleri sonuçları. Çıktı ikide Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin mekansal planlarına uygulanabilir bir kentsel dirençlilik planının geliştirilmesi. Çıktı üçte ise kentsel dirençlilik planının mekansal planlar ve ilgili tüm kurum ve kuruluşların planlarına entegre edilmesinden oluşmaktadır. Kentsel Dönüşüm Dairesi Başkanlığı olarak yürüttüğümüz projenin uygulama yapısını görmekteyiz. Bursa Deprem Risk Azaltma, Önleme ve Planlama Projesi'ni on beş kişiden oluşan, her biri alanında uzman JICA ekibiyle birlikte yürütmekteyiz. Olası bir deprem sonrası yaraları sarmak elbette çok önemli. Ama Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak biz yara almamaya odaklandık. Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Bozbey'in vizyonu doğrultusunda Bursa'yı dirençli ve sürdürülebilir bir kent haline getirmeyi amaçlıyoruz. Bunun için de adını Bursa modeli olarak belirlediğimiz afet riskinin azaltılmasına yönelik güçlü bir yatırım konseptini de içeren kentsel dirençlilik planını geliştirmeyi hedefliyoruz. Proje kapsamında yapılan tehlike ve risk analizleri çerçevesinde hazırlanacak olan kentsel dirençlilik planı, belediyemiz tarafından yürütülmekte olan çevre düzeni planı ve kentsel dönüşüm strateji belgesine entegre edilecektir.
Ayrıca dirençlilik planının ilgili kurum planlarına yansıtılması ve diğer yönetimlere yaygınlaştırılması hedeflenmektedir. Böylece oluşturacağımız Bursa modeli ile uygulanabilir, sürdürülebilir ve yaygınlaştırılabilir bir kentsel dirençlilik planı hazırlama hedefindeyiz. Teşekkür ederim, saygılarımla.
Teşekkür ederiz. Değerli konuklarımız, tehlike değerlendirmesi ve bina risk değerlendirmesi ile ilgili sunumunu yapmak üzere Sayın Masashi Inoue'yi sahneye davet ediyorum. Here you are, Mister Inoue. Alkışlarınızla.
Uh, hello everyone, uh, my name is Masashi Inoue. First of all, thank you very much for giving us uh, this opportunity to share the our output. And uh, Professor Gürol Seyitoğlu, uh, Pro Professor uh, Şerif Bariş, and any other uh, distinguished academic uh, professors. And also, the, I'd like to also uh, say thank you to the TÜBİTAK uh, because they, they have been uh, cooperating this project uh, very much. So uh, let me explain uh, the output one by one. The first one is the seismic hazard assessment. So first of all, uh, I'd like to explain the uh, overview of the seismic hazard assessment. So as you can see here, so, oh, that didn't work. Okay. Okay, sorry. So, so first earthquake occur at the active faults, then ground motion will be weakened or attenuated at the, uh, the deep underground. Also picked up the cross-basin fault uh, proposed by the Gürol Seyitoğlu from Ankara University. So as you can see here at the bottom side, so that we picked up the three scenarios related, related to the cross-basin fault, cross-basin all, east, west. According to the uh, Professor Gürol Seyitoğlu, the, um, uh, it is not likely moving together east and west part. That means all cross-basin, all. Uh, as I explained in the uh, previous slide, so V thirty map uh, was uh, developed. So as you can see here, so uh, so the red part means the lower V thirty value, which means the soft soil. So in other words, so the, in this area we'll have the a higher ampli amplification of uh, uh, earthquake. On the on the contrary, uh, on the other hand, the uh, blue one, blue area is higher V thirty value, which means the uh, lower amplification of the. So that's all for the uh, sorry. And uh, in addition of this uh, P G A or P G V evaluation, so we also conducted the liquefaction potential analysis.
So due to the time limitation, so I would like to skip the detailed explanation for the methodology. But, uh, at this time, we picked up the five areas for the potential of the liquefaction. If the, uh, for, for example, for so if the segment one A, two thousand one hundred seventy-four kilometer, uh, will move, then we will have the seventy-four, magnitude seventy-four or six, uh, seventy-six, uh, earthquake. But, uh, if the, uh, let's say the eighty kilometer or seventy kilometer will move in this region, then the magnitude will be lower. So in this case, in this way, so the, this is the worst case of the uh, hazard assessment and also the risk assessment. So please, uh, understand this point.
Değerli konuklarımız, yol ve köprü risk değerlendirmesi ile ilgili sunumunu yapmak üzere Sayın Ryo Tanahashi'yi sahneye davet ediyorum. Here you are, Mister Tanahashi.
Merhaba, my name is Ryo Tanahashi from JICA Expert Team. And thirdly, uh, all the road structures in hazard area is identified by each construction year. And lastly, step four, bridges in high risk of falling is identified from the structural aspect. Totally fifteen number of the bridges were identified in Bursa. This is a summary of the road network in Bursa. Mainly, it's organized by K G M P P P branch for motorway and K G M forty Regional Direct and B M M also. Um, drainage structures and pedestrian crossings. And this is the classification by construction year. At least before nineteen seventy, uh, seismic design was not really considered at all. This is the same situation in Japan too. And then after Kocaeli earthquake in nineteen ninety-nine, uh, they are more focusing on seismic design more carefully. And this is a result of the road structures in hazard area, the total number of road structures. Uh, this is the number of the structures in V S thirty map, the potential of liquefaction. And this is the structures on P G A hazard map. six hundred is the one of the indicator, uh, commonly, uh, generally in Japan experience. Uh, six hundred G A R is the indicate that, uh, damages is appeared, starts appeared.